Merhabalar arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'nin gündeminde olan Ademola Lookman transfer gelişmelerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bu tarz haberleri takip edebilirsiniz. O halde hemen videomuza geçelim. Ara transfer döneminde kadrosuna kattığı isimlerle gündem olan Fenerbahçe'de sıcak saatler yaşanıyor. Hızlı bir kış transfer dönemi geçiren Sarı Lacivertliler şu ana kadar Matteo Guendouzi, Anthony Musaba ve Mert Günok transferlerini açıkladı. Fenerbahçe, Angers forması giyen Gine asıllı Fransız futbolcu Sidiki Şerif'te de mutlu sona ulaştı. Takımı güçlendirmek için çalışmaları sürdüren Fenerbahçe'de N'Golo Kante ile birlikte gündeme gelen isimlerden biri de Ademola Lookman oldu. Sarı lacivertliler bu transfer için hem Atalanta hem de oyuncuyla anlaşma sağladı. Ancak İtalyan ekibinin banka teminatı istemesi ve ödeme planındaki anlaşmazlıklar nedeniyle görüşmeler tıkandı. Fenerbahçe'ye transfer olup olmayacağı merak konusu olan yıldız futbolcu ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. İtalyan gazeteci Gianluca Di Marzio, Ademola Lookman'ın transfer görüşmeleri nedeniyle Atalanta'nın Como maçı için yaptığı antrenmanlara katılmadığını yazdı. 28 yaşındaki futbolcunun takımdan ayrı bireysel olarak çalıştığı öğrenildi. Ademola Lookman'ın transfer görüşmeleri nedeniyle Como ile oynanacak maçın kadrosuna alınmayacağı öğrenildi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz haberleri takip etmek için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.